Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail ordusu SİHA vurduğunu duyurdu. SİHA'ların Türk yapımı olduğu ima edildi. İsrail ordusu, abluka altındaki Gazze semalarında bir silahlı insansız hava aracının vurulduğunu duyurdu. İsrail ordusundan yapılan yazılı açıklamada, Türkiye devletine ait olduğu şüphelenilen SİHA'nın İsrail Hava Savunma Sistemi Demir Kubbe tarafından Gazze semalarında hedef alındığı belirtildi. Açıklamada, söz konusu SİHA'nın vurulduğu bildirilirken, nereye düştüğü hakkında bilgi verilmedi. İsrail'in Maariv gazetesinde yer alan habere göre de, İsrail'in Gazze yakınlarındaki Sderot kentindeki görgü tanıkları büyük bir patlama sesi duyduklarını ifade etti. Gazze'deki Filistin direniş gruplarından ise konuya ilişkin bir açıklama yapılmadı.